Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sesim biraz dağınık. Şifayı kaptım, sonra tekrar düzeldim arkadaşlar. Bugün sizlerle tablette webcam nasıl yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar, ilk önce Google Play Store'da bir uygulama var. Onu indirmemiz lazım. Şu tableti bir koyayım şuraya. Ah. Evet arkadaşlar, Google Play'de bir uygulama var. Onu yüklememiz lazım. İlk önce bir açılsın, sonra gel. Neyse arkadaşlar, açılmıyordu neyse. Google Play Store'a floating kamera yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da ona tıklayacağız. Yüklenince tabi. Arkadaşlar, şimdi buradan sağ üst köşede açığa tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kamera gözüküyor. Şu kamerayı şu köşeye alayım. Heh. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarlayabiliyorsunuz da. Şöyle göstereyim. Şu an benim şu önüm video çekerken önümde bilgisayarla çekiyorum böyle bildirim falan gelirse diye. Arkadaşlar, ön kamerası da şöyle açılıyor. Kendimi çekmeyeceğim de şöyle. Kendimi çekmek istedim. Evet. Ön kamerası da yukarı çektiğimizde şurada 3 bölme var. Şuradan en soldan kamerayı şey yapa basıyorum. Ve ön kameraya geçiyor. Gördüğünüz gibi ön kamera. Şöyle yüzümü. Heh. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Sesim gelmiyordur. Bay bay. <laughs>